Akşamlar değerli izleyiciler. Yeni bir yüksek tansiyondan hepinize merhaba. Bu akşamki konumuz politika. Daha doğrusu sol kanatta bir türlü gerçekleşmeyen birlik arayışları. Konuklarımız ise Sosyal Demokrat Halkçı Parti Grup Başkan Vekili Sayın Aydın Güven Gürkan ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın İsmail Cem. Hoş geldiniz sayın konuklar. İlk sorumu Sayın Gürkan'a sorarak başlamak istiyorum tartışmaya. Sayın Gürkan, CHP Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal, 9 Mart'ta yapılacak CHP Kongresi öncesinde SHP ya da DSP'den herhangi birinin CHP çatısı altında bütünleşmesi durumunda genel başkanlığa aday olmayacağını açıkladı. Sayın Baykal'ın bu çağrısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence Sayın Baykal'ın bu çağrısını bugün daha derinlemesine irdelemek için çok büyük bir neden yok. Çünkü bu çağrı istenilen sonuca ulaşmadı. Yani iki partiden olumlu yanıt almadı. Dolayısıyla biz bence herhangi bir politik jesti değerlendirmekten çok geleceğe dönük ne yapabiliriz? Bunun üstünde düşünsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Kaldı ki bu jestin, bu politik jestin Sayın Baykal açısından, Cumhuriyet Halk Partisi açısından kuşkusuz belki bir anlamı olabilir ama nihayet karşı taraf için pek de psikolojik olarak doğru bir yaklaşım saymak mümkün değil. Çünkü bu jesti kabul edenler şunu da kabul etmiş olacaklar aynı zamanda. Evet, sizdiniz engel. Mesele bu kadar basitti. Madem siz çekiliyorsunuz, bu yüksek feragati gösteriyorsunuz, mesele de çözülmüştür. Biz eğer solu parçaladıksa, ayrı ayrı partiler olduksa nedeni sizdiniz. Siz de ortadan kalktığınıza göre sorun yok anlayışını kabul etmek demektir. Oysa bunun gerçekle uzaktan yakından bir ilgisi yok. Ama dediğim gibi jestin üstünde fazla da konuşmanın çok gereği yok. Çünkü istenilen sonucu bu yaklaşım doğurmamıştır. O halde yeni yaklaşım.
Şu an için siz politik bir jest olarak görüyorsunuz Baykal'ın bu işi.
Evet, politik bir jest ama yani nihayet bir jest.
Peki efendim, teşekkür ederim. Sayın Cem, sizin bu konuda daha önce basına yansıyan bir açıklamanız var. Onu aynen okumak istiyorum. Siz SHP'yi soldaki bütünleşmenin onurlu ve zahmetli yolu yerine sağın müşfik ellerindeki rehaveti tercih etmekle suçladınız. Gerçekten SHP sizce ne pahasına olursa olsun iktidarda olmanın rehavetini mi yaşıyor? Bu bir anlamda SHP'nin sosyal demokrat ilkelerden saptığı anlamına gelmiyor mu?
Şimdi Bir defa bir yerde bu sualinizin cevabı belki Sayın Baykal'ın, bizlerin yaptığı iyi niyetli çağrının aldığı cevapta yatıyor sizin sualinizin de cevabı. Şimdi iki partiden olumlu yanıt almadı. Doğru, Sayın Gürkan'ın belirttiği gibi. İşte mesele burada. Yani benim görebildiğim Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin yönetimi bir ciddi fırsatı kaçırdı. Şimdi Sayın Baykal bir iyi niyetle yaklaşımda bulundu. Bunun daha iyisi olabilir miydi? Daha mükemmeli düşünülemez miydi? Elbette düşünülürdü. Fakat ben şunu doğrusu ummuştum ve beklemiştim. Sayın Baykal'ın önerdiği biçim doğru bulunabilir, yanlış bulunabilir, daha iyisi aranabilir. Fakat en azından siz bunu söylediniz. İyi niyetli bir adım attınız Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bize göre o adımı şöyle değil, bu şekilde düşünelim, bu şekilde atalım. Birlikte bir düşünce sürecine girelim, bir tartışmaya, bir diyaloga girelim. Yani bunlarla maalesef karşılaşamadık. Yani bizim beklediğimiz buydu. Ama hemen şunu belirteyim, tabii olay bitmiş değil. Yani biz daha sonra izah edeceğim. Türkiye'de ben solun efendim bütünleşmezse mahvoldu, bitti gibi düşüncelere hiç katılmıyorum. O ayrı bir konu. Ama bütünleşmek elbette hepimiz için çok önemli bir amaç ve bu doğrultuda yapılacak çok iş olduğu inancındayım ve bunları da yapacağız biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Şimdi işte sosyal demokrasiden uzaklaştı gibi bir çok uzun menzilli bir iddiada bulunmak elbette istemiyorum. Ama şu görüşümü de belirteyim. Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin bir iktidar, yani iktidar ortaklığından bize göre yanlış olan bazı özellikler edinmiş bulunması bütünleşme sürecini zorlaştırmıştır.
Nedir bu özellikler efendim?
Şimdi efendim şudur.
Kısaca buyurun.
Yani biz hep birlikte belli ilkelerin mücadelesini verip geldik. Sayın Gürkan'la omuz omuza. Neydi bunlar? Biz örneğin vergi kaçakçılığına hep birlikte karşı çıktık. Biz bir olağanüstü halin Türkiye'de Güneydoğu sorununu çok daha şiddetlendirdiğini hep birlikte söyledik. En başta Sayın İnönü, Sayın Genel Başkanımız o dönemdeki. Ve bütün bunları yaptık yaptık geldik. Sonra bir hükümet oluşumu, bir iktidar oluşumu. O iktidar oluşumundan sonra Sosyal Demokrat Halkçı Parti geçmişte söylediklerinin önemli bir kısmını adeta geride bırakıp yeni bir kimliğe neredeyse büründü. Bir çeşit metamorfoz, bir çeşit değişim geçirdi, siyasal metamorfoz geçirdi. Ve bu nedenle de belirttiğiniz gibi Bizim bu olaya baktığımızda SHP'nin hükümet içindeki konumu, tutumu ki bu örnekler çoğaltılabilir, bir yerde soldaki bütünleşmeyi bana göre zorlaştırdı. Çünkü biz solda bütünleşecek isek bu öncelikle ilkeler üzerinde olacaktır. Yani iki yanlış bir araya gelse ortaya bir doğru çıkmaz. Biz doğru şeyler üzerinde birleşmemiz lazım. Mesela çekiç güç konusunda biz eğer Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin geçmişte savunduğu, bizlerin geçmişte ve bugün savunmaya devam ettiğimiz şekilde anlaşabileceksek bunun bir anlamı var. Ve ben sözü fazla uzatmayayım ama daha başka da örneklerle buna değinebiliriz. Kontrgerilla konusu en son geçen dönemde kontrgerilla konusunun mecliste araştırılması için biz Sosyal Demokrat Halkçı Parti grubunda önerge hazırladık. Verdik bunu. Hatta Sayın Baykal bunun öncülüğünü yapmıştı o dönemde ve Sayın İnönü'nün onayı üzerine biz bu önergeyi verdik. Bugün bakıyoruz Sosyal Demokrat Halkçı Parti grubunun içinden bazı milletvekilleri kontrgerillanın araştırılmasını istediğinde Sosyal Demokrat Halkçı Parti yönetimi buna engel oluyor. Neden? Çünkü hükümetle arası soğur diye veya hükümetlik konumu zorlaşır diye. Bunu da Sayın Genel Başkan söylüyor. Yani şimdi biz birleşeceksek bunları bir çözmemiz lazım.
Peki efendim, isterseniz onun arayışlarına sonradan geçelim.
Eğer kontgerillaya biz araştıramayacak isek, efendim olağanüstü hali gene uzatacak isek, buna benzer birçok konuda yüzsüzleri sakınacak isek, vergi kaçakçılarını affedecek isek, o zaman sol birleşmiş de olur, birleşmemiş de olur. 3 milletvekili, 5 belediye başkanı fazla çıkarır ama ne Türkiye'ye ne de öncelikle temsil ettiği kitlelere fazla bir faydası olmaz düşüncesindeyim.
Peki efendim, teşekkür ederim. Sayın Gürkan, Sayın Cem'in <coughs> söylediklerini yanıtlarken şunu da sormak istiyorum ben bu arada. Solda 3 parti olması sosyal demokratların iktidar şansı azaltmıyor mu? Bu tehlike ortadayken bir erken seçim, yeni bir seçim durumunda bırakın ana muhalefet partisi olmayı, meclise girme gibi bir tehlike, girememe gibi bir tehlike ortadayken bu birlik neden sağlanmıyor? Bir de pardon, sizin Halkçı Parti ve SODEP birleşmesindeki çok özverili çabalarınız unutulmadı. Siz bu olayda neden geri planda kaldınız? Neden kendinizi geri plana çektiniz? Bunu öğrenmek istiyorum.
Teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi önce